Merhaba arkadaşlar, NOKİACILAR kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nokia yüz on iki ve diğer Nokia'larda nasıl fabrika ayarlarına geri döndürülür bunu göstereceğiz arkadaşlar. İlk önce telefonu açalım. Ve sonra arkadaşlar e, buraya arama yerine yıldız kare yetmiş üç yetmiş yazıyoruz arkadaşlar. Ve sonra kareye tıklıyoruz. Fabrika ayarları geri yüklensin mi diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Buna devam diyoruz. Ve güvenlik kodu istiyor arkadaşlar. Eğer siz güvenlik kodunu değiştirdiyseniz onu yazın. Değiştirmediyseniz bir, iki, üç, dört, beş yazın arkadaşlar. Bazı telefonlarda bu bir, iki, üç, dört olabilir. Seç diyoruz arkadaşlar ve telefonumuz kapandı. Ee, açıyoruz. Ve bizden dil seçmemizi isteyecek arkadaşlar. Dil seçme yerinden Türkçe tıklıyoruz ve bitti diye yazı çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuz fabrika ayarlarına geri döndü. Ee, sim kartı takılmıyor, hafıza kartını okumuyor gibi sorunlara çare olabilir bu yöntem arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın, bay bay.